Değerli arkadaşlar, herkese selamlar ve saygılar. Arkadaşlar, şimdi araçlarımızı götürüyoruz. Yaptırıyoruz arızalı araçlarımızı vesaire. Şimdi lakin arkadaşlar, gerçekten hani ustalık gerçekten önemli. İşçilik gerçekten önemli. Niye? Mesela şimdi bu aracımıza dışarıda işlem yapılmış. Bir dünya işlem yapılmış. Araç şimdi çalışmıyor. Çalışmayarak araç bize geldi. Ve konuyla alakalı biz kontrollerimizi yapıyoruz. Ve şöyle bir şey göstereyim. Bakın yani bakın şöyle içeriği görüyor musunuz? Bak. Enjektör pulu bak nerede? Abi burada enjektör pulun ne işi var? Enjektör pulu bunun içinde olur. Enjektörde olur. Silindir kapağın iç kısmında enjektör pulu olmaz. Bakın bunu buraya düşürmüşler. Bu buradan sonuçta buraya yağ geliyor, araba hareket ediyor, motorda titreşim oluşuyor. Yayın arasına kaçsa, subaplarda sıkıntı yaratsa ne olacak? Bunun cevabını kim verecek? Gel bu tarafa gel. Bakın görüyor musunuz? Sıvı contaya bak, kalıp kalıp. Sıvı contayı görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, bu sıvı conta buraya sürülmez. Buraya o kadar çok sıvı conta sürmüşler ki artık sıvı conta taşmış, içeri atıyor sıvı contayı. Bak gel böyle. Gel böyle. Böyle bir şey yok. Bak, böyle bir sanki duvara boya sürüyor arkadaş. Bak görüyor musun sıvı contayı? Adam bak gel taşmış, bak bak. Bak sıvı conta taşmış ya. Sen bunun kapağın alt tarafında yağ kanalları var. Bu yağ kanallarını tıkarsın. Ne yapar? Üste yağ gelmez. Ne yapar? Eksantrik sarar. Böyle bir sıvı conta sürme şekli yok arkadaşlar. O yüzden her zaman diyorum değerli arkadaşlar. Araçlarınızı ustaya götürdüğünüzde ya gerçekten ustanın işçiliği önemli. Burada bu şekilde yaparak ve bir de hani bu şekilde yapıyorsun. Ya araba zaten çalışmıyor. Arabayı da çalıştıramıyorsun. Arabanın içinden geçmişsiniz. Sonra ne yapıyorsunuz? Biz uğraşıyoruz. Ahmet uğraşıyor, Mehmet uğraşıyor. Arkadaşlar, buradan usta arkadaşlarımıza sesleniyorum. Beş parmağın beşi bir değildir. Her zaman söylüyorum bunu. Ama sizden rica ediyorum. Yaptığımız işçilik önemli. Sonuçta biz bunu yapıyoruz. Ne yapacak? Bu adam sonuçta sen bunu bedava yapmıyorsun. Adam sana bunun bedelini ödüyor zaten. Bunun ücretini neyse sana ödüyor. Adam sana güvenmiş, getirmiş. Bu şekilde bir işlem yapılmaz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fiesta servisimiz İstanbul Ataşehir Ferhatpaşa bölgesindedir. Hoşçakalın.